Döner döner o döner. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar döner efsanesi oynayacağız. Ama arkadaşlar bugün ben arkadaşlar Sigma Boy olan arkadaşlar modu oyunun arkadaşlar bulamadığım için şişman haliyle oynayacağım. Evet, Türk oluyoruz.
Türkçe konuşalım.
Patates Games. Döner döner o döner.
Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner.
Durun arkadaşlar, telif yiyoruz.
Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun.
Oğlum telif yiyeceğiz ha şimdi ya.
Messi, gran quite, tira el centro, dispara, ¡golazo!
Arkadaşlar pardon, özür dilerim, reklam çıktı. Çok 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 özür dilerim arkadaşlar. Döner döner o döner. Tamam arkadaşlar, şimdi daha şöyle hemen alalım. Bu oyun artık ben ezberledim arkadaşlar. Hemen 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 hemen. Hemen arkadaşlar şöyle yapalım. Dönerimizi keselim. Oh. Daha yapılmıyor he. Sandviç mi? Neyse arkadaşlar. Gel. Şöyle arkadaşlar yapalım. Şimdi evet. İlk gelen abimiz arkadaşlar. Şunu da taktık mı vereceğiz. Gel abicim. Abicim git sen. Sen bir git. Aa, şu paraları alalım arkadaşlar. Oğlum bu çocuk kesin iki tane isteyecek. Bir tane ister. Hadi, hadi bay bay kardeşim. Şu paraları da alalım arkadaşlar. Hemen. Yaptık kart. Az bir dur. Heh. Yaptık hemen arkadaşlar. Arap abimiz geldi abicim, Arap olduğun için, Suudi Arabistanlı olduğun için hemen veriyorum. Al. Hemen. Hemen arkadaşlar. Hemen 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 hemen. Aa, şu paraları da unutmayalım artık ya. Heh. Oh. Ablacığım hemen seni de atlatıyoruz. Gel. Gel vatandaş gel gel. Mis gibi döner. Arkadaşlar bakın ikide bir unutuyorum he paraları.
Seni fakir dombili. Bu arada arkadaşlar müşterilerimizi öyle demiyoruz. Aa bak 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 bak. Adama fakir demememden dedim ya arkadaşlar, pişman oldum. Bak bu kesin, bu serseri kesin arkadaşlar. İki tane isteyecek. Ana pardon abi. Serseri dedim de sana. Neyse arkadaşlar sırada şuradan alalım, al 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 al. Oha paralara bak. Neyse arkadaşlar. Ablacığım hemen senin dönerini veriyoruz. Hemen arkadaşlar diğer müşteriler gelmeden verdim abla. Abicim bekle. Hop. Paralarımızı aldık arkadaşlar. Dört. Adamın ver ver. Aa günümüz bitti arkadaşlar. Abi pardon. Bugünümüz bitti. İlk günümüzü arkadaşlar bitirdik. Bu arada arkadaşlar daha arkadaşlar on altı saat önce arkadaşlar videom. Sizler arkadaşlar acele ediyorum. Çünkü arkadaşlar bugün arkadaşlar takımımın takımımın arkadaşlar maçı var. Söylemem arkadaşlar takımımı. Ben takımım arkadaşlar hiç söylemeyeceğim. Benim arkadaşlar hangi takımı tuttuğumu bilenler vardır belki.
Hangi kaleci uzun yıllar Bayern Münih'te oynamıştır?
Mesela arkadaşlar Beşiktaş ya da Samsun ya da Konya arkadaşlar.
Oliver Kahn.
Ama ben Samsun'da yaşıyorum arkadaşlar, onu bilin. Ama Samsunsporlu da olmayabilirim. Döner döner o döner. Neyse arkadaşlar dükkana geliyoruz şimdi. Abicim yetmiş üç paraya ne satıyorsunuz? Hiçbir şey. Arkadaşlar en pahalı şey burada arkadaşlar şu an çekiç arkadaşlar. En pahalı olan şey. Bakın oğlum o değil lan. Direkt S Zumlu durum o arkadaşlar. Zumlu durum. Zumlu durum en pahalısı lan. dört bin altı yüz elli de. Neyse arkadaşlar sıradaki günümüze başlayalım. Günlerde açık değil dükkanımız. Hadi bakayım. Başlayalım hemen arkadaşlar. Arkadaşlar hemen başlayalım şöyle. Oh, hadi bakayım. Oh. Oh, mis gibi döner döner o oh, döner. Kardeşim sana hemen vereceğiz, pardon. Yapamazsam da sana veremezsem de. Bir de arkadaşlar oyunda arkadaşlar süre var. Çabuk çabuk. Çocuk bizi pataklayacak arkadaşlar. Şundan aldık, şundan aldık. Kardeşim on üç saniye bekler misiniz? Hadi hadi hadi. Oha.
Hadi. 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 Hadi lan çocuğa vereceğiz. Çocuğa vereceğiz. Ya çocuk da böyle alsın ya, ağlayacak. Tamam şimdi kardeşim. Sana çürük vereceğim abi böyle. Gel abicim, sana çok vereceğim. Çocuk arkadaşlar çok sinirlendiği için özür dilerim de. Al bunu abicim. Sen de al şunu. Hadi yallah. Oo, paralara bak paralara. Oh dedem, sana ne varsa veririm dedem. Benden büyük ol yet yeter ki. Hay ben senin. İki tane istiyor bir de ya. Sen kime kızıyorsun lan? Amca sana da verelim. Gün bitecek arkadaşlar. Hadi gün bitecek. Paraları çalmayın. Gün bitmeden arkadaşlar şöyle veriyorum. Hadi bakayım sıradakini al abicim, al al al. Gün bitiyor arkadaşlar. Al abicim şunu. O paraları al. Al abicim şunu da. Al ablacım şunu da. Pardon ablacım. Abicim sana da böyle vermek zorunda kaldım. Gün bitmesin yeter ki. Abi sana veremem. Abi. Abi iki tane isteme. Allah'ını seviyorsan abi. Abi al. Abi. La adam hızlı gelsene. Arkadaşlar çok çok özür dilerim. Böyle arkadaşlar.
Welcome everyone. What is a glorious day for football.
Ay ben senin FIFA'na.
Foden. Wonderfully taken goal.
These fans can sense the winners coming.
Bellingham.
Arkadaşlar.
What a goal! Action coming up from the Spanish top division, La Liga. Action from the Premier League. Clinical in front of goal.
Hadi lan otuz sekiz, otuz yedi, otuz altı, otuz beş, otuz dört.
And a goal here.
Arkadaşlar ben biz biraz bekleyin. Ben arkadaşlar geliyorum.
Mağazadaki yüzlerce oyunun arasından arkadaşınla oynayabileceğin mobil bir oyun gerçekten bulamıyor musun?
O sırada bitsin şu reklamlar arkadaşlar, inşallah biter.
Evet ya, çünkü mobildeki oyunlar artık gerçekten dediğini duyar gibiyim ve senin için Türkiye pazarına daha yeni girecek bomba bir önerim var.
yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
WePlay isimli bu oyunda inanamayacağın kadar çeşitli ve birbirinden güzel mini oyunlar bulunuyor. Öncelikle kendini oluşturduğun karakteri güzelce giydiriyorsun. WePlay'de giydirdiğin karakteri tepeden görerek oynayabildiğin, vampirden kaçarken zorlu görevleri tamamlaman gereken bir vampir köylü oyunu bulunuyor. Bu oyun
Beşinci saniye de bitti lan. Neyse arkadaşlar yeni güne başlıyoruz. Yüz paraya bir şey olmadığı için. Ya oğlum senle mi oynayacağım ya? Reklam mısın nesin? Neyse döner döner o döner. Nefis de döner. Döner döner o döner. Arkadaşlar zor yapıyorum şu an. Tamam. Ya ablacım yürü git ya. Al sana iki tane çürük veriyorum. Baştan baştan öyle mi verirsin? Kardeşim. Al sen şunu. Abicim sen iki tane istemediğin için sana istediğini vereceğim. Amca bak. Heh. Bu ne oğlum? İnek kafalar geliyor arkadaşlar. Bunlar ne? Al abicim. Oo paralar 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 paralar. Tamam ablacığım bekle birazcık. Şöyle tavuk kasalım. Neyse arkadaşlar şöyle yapalım. Oh gelin gelin gel vatandaş gel. Burada çok şeyler veriyoruz. Hemen arkadaşlar. Hadi. Tamam yetiştireceğim. Abla al sen şunu. Sen al şöyle. Seni hayvan. Yemezsin iki tane. Hepsini de senin yiyeceğini biliyorum. Al, al kardeşim. Al ne istersen veririm kardeşim. Ağlama sen yeter ki canım kardeşim. Sen de ağla abicim. Paralar geliyor bak. Adamsınız abi. Gel vatandaş gel gel. İki tane isteyene kuru veririm he. Milkshake alacağım arkadaşlar ben parayla. Neyse bu videoda arkadaşlar o kadar uzun yapamam. Çünkü benim işlerim var. Dışarıda arkadaşlar şu an kar yağıyor arkadaşlar. Samsun'da kar yağıyor arkadaşlar. yirmi iki Şubat olduğu için Samsun'da kar yağıyor. beş, dört, üç, iki, bitti. Neyse arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. İşlerim olduğu için burada bitiriyorum. O yüzden özür dilerim ve bay bay. Bismillah.